Dalında çürüyeceğine halkın sofrasına gitsin. Hatay Samandağ'da mandalina üreticileri, tarlada kilosu 2 liraya kadar düşen ve alıcı bulamayan tonlarca mandalinayı ilçe merkezine getirip vatandaşa ücretsiz dağıttı. Çiftçi Ferit Diker isyan etti, Eylül'de 10 ila 12 liraydı, aniden düştü. Dalında çürüyor. Devletten mazot, gübre desteği veya soğuk hava deposu istiyoruz. Emek zayi olmasın.
Bunların hepsi bu da bir yanlış politika, yani tarım politikasının yanlış yerlerden yönetildiği ve günümüze bu hale sokuldu bu süreçte. Ben birlikte hareket edip çözüm önerileri, toplantıları yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ticaret yapma hizmeti vatandaşına götür. Her mahallede, her mahallede Sayın Belediye Başkanı, her mahallede bir halk pazarı kur. Ve izin vermezsinler. Aşırı
Aç abi de gibi aç. Al abi. Al abi, bedava al abi. Aç abi aç. Aç poşet, nerede poşet? Aç abi. Bedava mandalina, bedava, bedava. Bedava mandalina, bedava, bedava.
Samandağ'ında Eylül ayındaki fiyatlar 10-12 lirayken aniden fiyatlar 2 liraya kadar düştü maalesef. Bunun gerekçelerini sunmakta o kadar zorlanıyoruz ki bir utanç vesilesi oldu. Dalında mandalina çürüyor. Neredeyse ücretsiz bir şekilde dağıtılacak. Az önce dağıttığımız bedava mandalina gibi. Ve inanın 10-15 güne kadar eğer şiddetli bir yağış olursa mandalina diye bir şey kalmayacak. Bizim tek isteğimiz devletten bize mazot desteği, gübre desteği, ilaç desteği veya eğer bunları da yapamıyorsa büyük bir soğuk hava deposu yapsın. Her mahalleye birer soğuk hava deposu yapsın ve ücretsiz olsun. Bu bir nevi devlet desteği olsun. Özellikle sulama ücretleri %70'e varan zamlarla bizi yıktı. İnanın bu sene bizim için bir felaket yılı oldu. Düşünün 150-200 lira olan bir çuval gübre şimdi 2000 liraya, bir kilosu 350-400 lira olan ilaçlar, zirai ilaçlar 3000 liraya ve biz kendi mandalinamızı satamadık ve dalında kaldı ve gelecek sene mandalina koparamayacağız çünkü hem ürünümüz vermeyecek ve zayıflayacak ağaçlar ve bu şekilde bizim için bir perişanlık, bir felaket ve birçok insanımız, inanın ben dahil, oradan geçiniyoruz.